Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün biraz fazla oldu galiba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizin isteğiniz sonucunda niye böyle bir şey istediniz bilmiyorum. Ama isteğiniz sonucunda Vampir Hardcore'a devam ediyoruz. Vampir ne alaka? Vampir değil. Zombi Hardcore'a. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu seriye devam ettiğimde, yani bu serinin videolarını çektiğimde çok az izleniyor. Ama siz niye şimdi bunu seçtiniz? Yani sebebi ne? Anlam veremedim ben. Ondan dolayı. Şunu şöyle yapmamış mıyım? Baya neyse, açmayacağım zaten. Siz ne istiyorsunuz? Hem yap diyorsunuz hem yapma diyorsunuz. Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse, sorgulamayacağım. Bu videoda köy falan arayacağım yani. Çok bir şey olur mu sanmıyorum. Sandım söylenemez. Java Combat'ı kurdum mu ben? Ben modları unuttum. Ben 2 dakika modları <laughs> kurdum. Java Combat'ı falan unutmuşum. Toplu alana vurmamı sağlıyor ya. Onu unutmuşum. Aç bunu. Şuradan. Nerede o ya? Ses. Bu. Anladım. Ne yazdığını boş verin. Ben çok umursamıyorum onları. Java Combat. Tamam. Bu kadar. Java Combat buradan açılıyor. Evet. Anladım. Yani bu videoda çok bir şey olmayacak. Köy möy arayacağım. Bulursam oradan bir köylü getirmeye çalışacağım. Bulamazsam büyük ihtimalle ölürüm. Bilmiyorum. Dın dırın dırın dın dırın dırın. Allah.
Umarım şeyler bozulmaz. Galiba bir şey bozulmadı. O kombatım da var artık. Merhaba. Ye şunu. Bir tık yeter. Bu kadar yeterli olur ses. <clears throat> Bu videoda yani aşırı aşırı şey olmayacak. Sadece etrafı gezeceğim, mezeceğim filan. Bu seride yatmak yasak olsaydı büyük ihtimalle 2 dakikada ölürüm. O yüzden öyle bir şey yok. Ama acı çekme filan <laughs> istiyorsanız buna özel bir seri yapabilirim. Korku. Korku benim altıma. Saçma. Yani çünkü korku serisinde bayağı garip modlar olacak. Haberiniz olsun. İsteyecek olursanız sadece yapması tek gereken bir şey var. Yorumlara şunu yazmanız. Korku. Korku yaz yeter. Daha da bir şey yazma. İster yaz, ister yazma. O senin kararın. Devamı. Sadece korku yazsan ama benim için uygun. Ben şeyi unuttum. Evin koordinatını almayı. Bu Java Combat modu bu işe yarıyor. Gördünüz mü? Direkt şey olarak attım. Zaten önceden de göstermiştim de. Neyse, at kesiyorum. Nasıl öldü? Bu niye beyaz diye geliyor? Hiçbir şey anlamadım. Bir. Sen de. Yemek bunlar, yemek. Yani sadece yorumları korku yazsanız yetiyor. Yazmazsanız da bir bölüm falan çekerim, bırakın. Hop. Yani haberiniz olsun. Yorumlara korku yazarsanız benim anlamış olurum ve sizin istediğinizi yaparım. Ama yazmazsanız yapmam işte, o farklı konu. Dur, ne yapacaktım ben? Benim bu seride niye beynim çalışmıyor? Neyse. Ha, koordinat alacaktım, doğru. Blok. İki tane yeter. Zaten burada da olduğu için şöyle şöyle. Bir dakika.
Tamam. Hadi gidelim. Şimdi korku serisi isteyenler yorumlar korku yazsın, istemeyenler bir şey yazmasa da olur, benim için uygun. Büyükleri kırınca niye beyaz oluyor? Neyse. <clears throat> Ehem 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 ehem. Yakınlarda köy var mı acaba? Tit. Bir de artık 2000 lira biriktirmeye karar verdim. O 2000 lirayla düzgün bir kulaklık alacağım. Buna emin olabilir misiniz? Olamaz. Bu o sizin kararınız. Ben eminim ya. Alırım. 2000 lira biriktireceğim. Tabi alırım bence. Bu ev ne? Neyse. Burada yatacak bir yer var mı? Yok mu? Yatacak bir yer yok mu burada? Belli ki zombiler beni kovalayacak. Evet, arkamda zombi var bir tane. Gel, ev gel buraya. Yat. Beni kovalayan bir zombi olduğunu düşünüyordum. Neyse. Ya bu bölümde çok bir şey olmayacak. Ama korku serisini isterseniz benim için bu çok kötü bir şey olacak. O bir kesin. Jump scare desen yani bir sürü şey olacak. Biliyorsunuz zaten her %1 500'e kadar parantez içinde. Her %100 abonede bir Google Play çekilişi var. 100 abone, hani 90 abone geldiğinde bir Google Play çekilişimiz daha olacak. 300 liralık. 3 300 dur. 4. Benim matematiğim yok. 4 6 tane olacak. 6 tane 50 TL Google Play çekilişi olacak. Bunu da zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de bilmiyordur. Ne yapayım? 300 olmaya yakınken de yapabilirim. Belki de tam 300'de de yaparım. Belki de 301'de yaparım. Nereden bileyim? Kimse katılmazsa benimdir yine, haberiniz olsun.
Çekiliş Instagram'da oluyor biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de bilmiyor. Boşverin. Niye hiçbir yerde hiçbir şey yok ya? Eve geri döneceğim zaten böyle birazdan falan. Hadi bir şeyler bulayım. Of. Ben niye susuyorum? Ben en iyisi geri döneyim. Ne dediğimi bilmiyorum, boş verin. Duymazdan gelin beni. Ye şunu. <clears throat> Yani anlayacağınız ne anlayabilirsiniz ben de bilmiyorum ya. Hatta benim sadece bana özel bir adam olsam olmaz. İsterseniz bana görev falan da verebilirsiniz, yaparım. Örnek 50 bloktan MLG atmaya çalış. Örnek veriyorum diyorum. Böyle bir şey diyebilirsiniz. Veya bir yeri %100 düzle. Çok uzun sürer ama yaparım. 146'ya. Şu taraftan. Aha. Anlayacağınız yani ben şu an siz ne dersiniz onu yapmaya çalışacağım. Şu tarafmış. Yakında zaten kulaklık da alacağım. Allah'a şükür 2000 lira biriktireyim.
Yani anlayacağınız yakında kulaklığım da olacak. Onun videosu gelecek, haberiniz olsun short olarak. Yani onun videosu geldiğinde bakmanızı tavsiye ederim. Güzel olacağını düşünüyorum. Neyse. O kulaklığı aldığımda çok mutlu olacağım. Siz de mutlu olursunuz umudu. Umarım olursunuz. Ya bu video çok eğlenceli geçmemiş olabilir. Çok şaşırmıyorum. Eksi değil şu tarafa. Anlayacağınız yani yakında kulaklığım da olacak. Ses kalitesi de olacak. Şu an telefonun mikrofonundan olduğu için ses gibi geliyor. Anladınız. İşte o yüzden kulaklık alacağım. 2000 lira üstü veya altı almaya çalışacağım. Başta mükemmelle başlayamam. Ama yine güzel bir taneyle başlarım. Of. Bu videoda da ne kadar fazla konuşuyorum. Eve geri geldim. Niye? Bir dakika. Ah, gözüm ağrıyor. Ve oyunum kasıyor. Çok pis kasıyor. Hey yo, merhaba. Dur, gelmeyin. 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 Allah, çıkış yok. Varmış. Bunlar zeki. Allah, hepsi burada. İki blok çıksam hiçbir şey yapamazlar. Ama niyeyse çıkasım tutmuyor. Kendime güveniyorum belki. Gelin. Gelin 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 gelin. Gel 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 sen de. <laughs> Bunun için güveniyorum. Gel. Siz de gelin, siz de. İşte buna güveniyorum ben. Haha.
Ne yapıyorsunuz? Mükemmel ya. Bu tuzak olayını çok seviyorum. Allah, ne oluyor? He, vuruyorlar. Hadi ölün ya. Ne kadar uzun sürdü. <clears throat> Aha, çok iyi. Yeni bir set parçası. Bakın burada tuzak yaptım. Dur, tamam tamam. Evet, yeni misafirlerimiz geliyor. Gelin gelin gelin. Gel bakayım hanımefendi. Girdi içeri. Ha. Dikenler bir var üstünde. Merhaba. Hadi hadi. <clears throat> Hadi hadi. Hadi mefta mefta. Mefta hadi. Öldü hepsi. Hiçbir şey vermedi. 10 seviye oldu. Bu fake bloklar da işe yarıyormuş cidden. Gelin. Ama işte şimdi yapacağımı biliyorum. Gece oranın ortasında durursam bir süre sonra şey yapar. Ora dolup taşar. O yüzden şuraya bir blok koyuyorum. 2, 3. Şöyle 3 blok çıkıp bekliyorum. <laughs> Çok zekice. Şura gerçek taş ama o biraz sıkıntı. Onu da götürür bizim zombikler ya. Onlar çok neyse. 1 2 mükemmel. Devam et, devam eder mi? Aha 3. Siz de gelin. 2 dakika böyle bekleyeceğim bu arada. Hatta bir dakika beklerim, sonra hepsini öldürürüm. Gelin gelin, korkmayın. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım, şüpheli. Sus sus. Videodayım.
Niye kimse doğmuyor ya? Etraf çok karardı. Ben şunu alayım bir elime. Hadi ya, niye kimse gelmiyor? <laughs> Hiç eğlenceli değil bu. Ah geliyorlar şükür. Hadi hadi hadi. Hadi nazlanmayın. Kardeşim ne bekliyorsun? Gel. Ne düştü. Hadi kardeş sen ne yapıyorsun? Kardeşim ne bekliyorsun ya, atlasana. Biraz daha blok craftlasam iyi olacak. Hı. Gelin gelin gelin. Korkmayın. Tamam. Şimdi bu kadar yeterli olur bence ya. Hadi görüşürüz. Evimin ben çoğu yerine bundan yapacağım. Yatalım hadi. Yataktan çok uzaksınız. Yeniden doğma bölgeniz ayarlandı. <clears throat> Hemen şunları öldüreyim, videoyu kapatayım sonra. Kılıcım kırılmış neredeyse. Şunu al. Yeni bir demir kılıç mı craftlasam acaba? Yok, o kadar daha zengin değil. Allah, sen nereden geldin? Bu nereden çıktı ya? Arkama gelmiş ya. Bak. Dur, taş kılıç yapabiliyor muyum? Alamamışım. Videoyu şu zombileri öldürdükten sonra kapatacağım. Biraz önce yaptığı şey, yanlış anlamayın, kahpelikti. Arkamdan gelmek ne ya? Allah! Tamam, tamam, arkamdan gelmez daha iyiymiş. Öğrendiğim iyi oldu.
Okey, hadi şimdi aşağı inip onların hepsini yok, söylemeyeceğim. Merhaba. Hepsi gitmiş. Vay böyle işi. Neyse. Tavuğu zombi sandım, mantığa bak. Ben şu bir eve döneyim. Patates bu kadardı. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki diğer videolar için bir abone olup beğenirsen mutlu olurum. Neyse, yani video bu kadardı. Hadi bay bay.